E, merhaba sevgili dostlar, sevgili yazar adayları arkadaşlarım. E, bugün size bir meseleden bahsedeceğim. E, ben e, şöyle tanımlarsam size, hamburger cips yazarlığı diye bir yazarlık tanımlamam var benim. E, bu yazarlıkta ne yapılıyor biliyor musunuz? E, mesela e, kısa kelimeler yazılıyor. Merhaba yerine M R B, tıpkı bir WhatsApp e, konuşma, mesajlaşma dili gibi. E, ben şok, yav, yo, aynen, e, buna benzer böyle e, anlamsız, hatta böyle bazen argo içerecek kelimeler e, kullanabiliyor e, bazı e, kitap yazan arkadaşlarımız. E, ben buna bir şey demiyorum, eleştirmiyorum, ne olur yanlış anlaşılmasın. Ama bana göre e, bir yazarın kullandığı dil mutlaka e, öz Türkçe olmalı. Bizim çok güzel bir dilimiz var e, ve bunu e, isterseniz Word yazarken de Word sayfanızda T D K kurallarına uygun e, Word'e çevirirseniz o sizi uyaracaktır zaten. Altında kırmızı bir çizgi çizerek sizin yazım hatalarınızı e, size hatırlatacaktır. E, ve bizim e, kelime haznemizi yazar olarak okuyucuya aktarmamız lazım. E, şimdi biz yazarlar olarak eğer zaten kötü bir dil, kötü bir Türkçe, konuşma dili gibi kitap yazarsak e, o zaman nerede kaldı yazarlık, nerede kaldı insanlara e, kitap bilgisiyle e, en azından konuşmayı öğretmek ve bilgi vermek. E, bu yazarların bence en büyük yapması gereken, imtina etmesi gereken, dikkat etmesi gereken bir husustur. E, o yüzden e, kelime haznenizi genişlettiğiniz zaman çok güzel kelimelerimiz var. Yani Osmanlıca kökenli, Farsça kökenli, Arapça kökenli ve bizim öz Türkçemizde e, olmuş harika kelimelerimiz var. E, bir eş anlamlısı olarak her kelimenin beş altı tane eş anlamlısını bulabilirsiniz. Yani en kısa bile iki tane mutlaka eş anlamlısı vardır kelimelerin. Ve biz yazar olarak o kelimeleri, o cümleleri doğru kullanmalıyız ve okuyucuya doğru aktarmalıyız. Yoksa herkes oturup kitap yazabilir. Herkes böyle not eder gibi ya da konuşur gibi kitap yazmak olmaz sevgili arkadaşlar. Ne olur buna çok dikkat edelim, edelim. Hamburger cips yazarlığından kendimizi koruyalım.